Hepinize selam. Bugün 29 Aralık 2022. Bugün aptallık ettim. 2 saat 45 dakika çalıştım. Kimyadan AYT kimyanın kimya ve elektrik konusundan ses kayıtları aldım MEB kitabından. Böyle gördüğünüz gibi. Böyle ses kaydı aldım. Bunları internetimin olmadığı zamanlar yolculuklarda dinleyip tekrar yapmak için bunu yaptım. İşe yarar bir tane yöntem bence. Ama çok az çalıştım. Nedeni ise şu: hastaneye gittim. Ondan öncesinde kargom gelmişti ve ben kargom, yani bilmiyorum, çok takılı kaldım kargoya. Hani tamamen dersleri unuttum denebilir. Bu şekilde hastaneden gelince de zaten ders çalışmadım. Unutmuştum. Bu şekilde aptallık ettim bir nevi. Umarım başka günler bunu yapmam. Yani yapmamaya çalışacağım. Görüşmek üzere.